Yusuf Kaplan, İstanbul Sözleşmesi'nden kurtulduk derken şimdi de Gıda Kanunu tasarısı. Önce İstanbul Sözleşmesi, şimdi de Gıda Kanunu tasarısı. Bu ülkede dert bitmiyor bir türlü. Aile yapımıza küresel bir saldırı var. Aileyi dinamitleyen bütün yasalar değiştirilmeli. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasına dair talimatı verdi Cumhurbaşkanı Erdoğan sonunda. Aileyi dinamitleyen bir sözleşmeydi İstanbul Sözleşmesi. Yaratılıştan gelen cinsel kimliği beğenmeyip değiştirmeye soyunan, toplumsal cinsiyet eşitliği masalıyla cinsel tercih yönelimini kişiye bırakan, yaratıcıya meydan okumaya kalkışan sapkın bir türün varlığını, ilişki biçimlerini meşrulaştıran, zamanla sapkın eşcinsel evliliklerin önünü sonuna kadar açan ürpertici bir sözleşme bu. Türkiye'nin bu sözleşmeden çıkması için nasıl mücadele ettik öyle? Erdoğan'ın sözleşmeden çıkılması talimatı vermesi bu işe son noktayı koydu. Ne kadar yuva yıkıldı CEDAW'la başlayan, süresiz nafakayla dayanılmaz boyutlar kazanan, haksız, hukuksuz bir süreç var. Aileyi adım adım dinamitleyen, toplumsal dokularımızı tarumar eden berbat bir süreç. Ailenin çökertilmesine göz yumulamaz. Kadın cinayetlerine, şiddetlerine de göz yumulamaz. Kadına şiddeti, tecavüzü, şiddeti önlemenin yolu aileyi zayıflatmak olabilir mi? Bu nasıl bir mantık? Sapla samanı karıştırmakta üstümüze yok gerçekten. Oysa ailenin en güçlü olduğu bir toplum bizim toplumumuz. Şu çivisi çıkmış dünyada. O yüzden ailenin çökertilmesi ve neslin yok edilmesi gibi küresel lobilerin güdümünde derin, karmaşık ve çok cepheli bir saldırı var ülkemize karşı. Hükümet her bakımdan daha dikkatli olmak, bu ülkeyi ayakta tutan toplumu, aileyi, değerlerimizi korumak zorunda. Aileyi, toplumu, değerlerimizi koruyamayacak bir hükümet olabilir mi? Hükümete baskı yapan, komisyonlara sızan küresel baronların sözcüsü ve gözcüsü gibi hareket eden bazı kişiler olabilir. İstanbul Sözleşmesi bu lobilerin baskısıyla kabul edildi ve ne kadar büyük zarar verdi bu topluma. Çok zor ve zorlu bir süreçten geçiyoruz. Sınırların ortadan kalktığı küresel bir dünyada küresel lobilerin ulusal hükümet yapılarına sızmaları artık daha kolay. Ama bunların farkına varılıp deşifre edilmeleri de her şeye rağmen imkansız değil en azından.
Gıda terörüne ölümcül darbe şart. İstanbul Sözleşmesi'nden kurtuluyoruz derken, şimdi de aynı ölçüde yıkıcı bir kanun tasarısı var meclisin ve komisyonların gündeminde. Gıda Kanunu. AK Parti hükümetleri değişik dönemlerde çok sayıda tarım teşvik kredileri verdi. Bu teşvikler ne kadar sağlıklı işletildi, ne işe yaradı bilmiyorum. Ama bildiğim bir şey var, bir zamanlar tarım ülkesi olan Türkiye, dışarıdan büyükbaş hayvan ithal edecek duruma geldi. Tarım, geleceğin endüstrilerinden biri oysa, tarım ülkesi bir ülke, tarımda zirveye oturacak şekilde tarım endüstrisini geliştirmek zorunda. Çok geciktik ama her şey bitmiş değil. Devrim niteliğinde kararlar alınıp uygulanabilirse tarımda büyük atılımlar yapma potansiyelimiz mevcut hala. İhtiyacını hissettiğimiz şey doğru stratejiler, ülkesini seven, taşını, toprağını, suyunu, havasını gözü gibi korumaya ve bu konuda savaşmaya and içmiş vefakar ve cefakar beyinler. Son yarım asırda tam anlamıyla gıda terörüne maruz bütün dünya. İnsanın değil, bitkilerin fıtratını da bozan, sapkın bir uygarlıkla karşı karşıyayız. Tek derdi kârı maksimize etmek, dünyayı sonuna kadar sömürmek bu kapitalist uygarlığın. İnsanları kısır ve kanser yapan, insanın fıtratını bozan gıdalar hakkında konuşmak, haber yapmak, açıklamada bulunmak suç sayılacak ve 50.000 TL ceza kesilecek. Yeni gıda kanun tasarısı böyle diyor. İntihar bu. Adamlar babalarının çiftliği gibi cirit atıyorlar. Hem fıtratı hem de nesli bozacak gıda kanunu geri çekilmeli. Derhal, hemen ve şimdi. İstanbul Sözleşmesi'nden sonra böyle bir yasayı toplum kaldıramaz. Bunun faturası çok ağır olur hükümete. Benden uyarması. Hükümete düşense gereğini yapması, kanun tasarısını geri çekmesi, bu tasarının gerisindeki lobilere postalaması ve selam. Yusuf Kaplan, Yeni Şafak.